Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler, arıcı arkadaşlar, değerli izleyiciler. Bugün 27 Kasım 2025. Bursa Yenişehir burası. 20 derece sıcaklık var. Gayet açık, güzel bir hava var. Hafif lodos var tabi. Bugün ben arılarıma ne yapacağım? Kışa hazırlayacağım. Neler yapacağız? Benim kovanlar alttan polen çekmeceli. Tepsi şeklinde. Ben varroa mücadelesinde dökülen varroaları görmek için peçete koymuştum. Tabi arılar yukarıdan polen getirdiler ve onları dökmüşler. İşte peteklerdeki kırıntıları dökmüşler. Bunlar temizlenecek. Çünkü burada rutubet biriksin istemiyorum. Kağıt rutubeti emici. Kovandaki nemi artırır. Bunu da temizleyeceğim. Evet, şu da polen tepsinin temizlenmiş hali. Hiçbir şekilde nem, rutubet, pislik hiçbir şey yok. Yani arı sağlığına gayet iyi dikkat etmeye çalışıyorum. Kovanların önünde şöyle baktığım zaman herhangi arı ölüsü, herhangi bir tehlikeli bir durum gözükmüyor. İşte arılarımız da bu havayı fırsat bilerek çalışıyorlar. Sağlıkları gayet iyi, neşeleri gayet iyi. Hepsi çalışıyor hemen hemen. Bugün sıcaklık güzel çünkü. Kovan giriş deliklerine ben ne yaptım? 2-3 arı girip çıkacak kadar kıstım. Bunu ne için yaptım? Hem eşek arıları daha faal. Kovanlara girmesinler. İkincisi de soğuğa karşı, gece soğuklarına karşı kovandaki ısı kaybolmasın. Karbondioksit çıkımı olsun, işte nem çıkımı olsun. Buna da dikkat ediyorum. Bu da tamam. Şu arımızın mevcudu gayet güzel. Ben varroa mücadelesi yaptığım için arılarımda herhangi bir sağlık sıkıntısı yok, sorunu yok. Kanatlarında kokuluk yok, sırtlarında varroa yok. Herhangi bir sorun yok yani. Sağlıkları da iyi, iştahları da iyi, yemeleri de iyi. Gayet güzel, yoğunluğu da güzel bu kovanımızın. Öbürleri de öyle aşağı yukarı. Bal stoklarında herhangi bir sıkıntı olmamasına rağmen havalar iyi gittiği için arılar varalan stoktan illaki yediler, uçtular. Dolayısıyla azalma eğilimi olabilir. Yoğun arılar çünkü bir de. Bunun için ben ne yaptım? Garanti almak için bir kek, bir fondan verdim. <clears throat> Kendi balları da var. Bu artık Şubat ortasına kadar bunları götürür. Şu çerçeve benim mesela sıkıştırma çerçevesi. Yani gerekli olan arılarda sıkıştırmayı da yaptım mevcudu az olanlarda. Hepsinde yapmadım. Kalabalık olanlarda 9 çıta benim arılar. Kalabalık olanlarda herhangi bir sıkıştırma falan yapmadım. Sadece zayıf olanlarda. Kovan izolasyonunu şöyle sağlıyorum ben. Üstte naylon. Hani alta naylon yani. Bunun üzerine şeker çuvalı. Onun üzerine de içinde ince strafor olan bir tane üst kapak koyuyorum. En sonunda kovan kapağını kapatıyorum. Ne oluyor? Arımız şu an kışa hazır. Sonbaharda bakımı tamamlandı. Kış yiyeceği